15 Mayıs tarihi Türkiye için, İstanbul için önemli bir tarih. Çünkü 15 Mayıs'ta Rusya ve Ukrayna heyetleri İstanbul'da toplanacaklar ve bir barış gündemi ortaya çıkacak mı çıkmayacak mı göreceğiz. İşte bu soru Trump'a soruldu ve Trump çok ilginç bir cevap verdi. Dedi ki ben de İstanbul'a gidebilirim. Trump'ın İstanbul'a gelme ihtimalleri var. Belki de Trump, Putin, Zelenski hep beraber, çünkü Zelenski de bir açıklama yaptı. Dedi ki Trump'ı İstanbul'da görmek isteriz dedi Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski. Böylece bütün dünyanın gündemi Perşembe günü 15 Mayıs'ta İstanbul'da olabilir. Eğer olumlu bir hava çıkarsa o zaman küresel piyasalarda ne olur?
Ben tek bir görüşmede barış olacağını sanmıyorum. Orada da bir tuhaflık var. Tam da anlayabilmiş durumda değilim. Yani Putin açıklama yapıyor. Zelenski'nin özür dilemesini bekliyorum diyor. Diğer taraftan Zelenski'nin hiç öyle bir niyeti yok. Barış anlaşması için gidiyor. Trump da diyor ki eğer diyor bunlar diyor buluşuyorsa ben de gidebilirim. Sanki hani eniştesinden haberi almış gibi davranıyor. Hani hiç haberi yoktu. Birdenbire böyle bir gelişme oldu gibi. Burada bir enteresan bir sessizlik var. Ben açıkçası biraz da korkuyorum. Yani bir liderin suikaste uğrama durumu olursa eğer Türkiye'de, bu da korku verici çünkü iki azılı düşmandan bahsediyoruz. Rusya ve Ukrayna. Trump da buna katılacak. Tabii muhtemelen Sayın Cumhurbaşkanımız da gidecek. Şimdi dört tane lider, bir zirve ve bu dört liderin iki tanesi birbirlerine öldüresiye kin tutuyorlar şu anda. Her ne kadar uluslararası ilişkilerde duygulara yer yok desek de artık yani bu biraz duygusal bir sürece taşındı her iki lider açısından da. O yüzden benim bakış açımla biraz yani Türkiye açısından korkutucu. Diğer taraftan da mutluluk verici açıkçası.
Yani böyle istenmeyen bir olay, bir riskli bir olay mı öngörüyorsun şu anda?
Bakalım.
Oraya takıldım biraz yani. İstanbul 15 Mayıs, yani sarsıcı bir, ne bileyim, suikaste varan bir şey mi?
Evet,
Bir ihtimal mi var kafanda ya? Öyle bir durum mu? Böyle bir mi yorum yapıyorsun?
evet. Ben öyle bir yorum yapıyorum şu anda. Yani tabii ki inşallah olmaz. Olursa da şimdiden söyleyeyim, bir şey bildiğimden değil, tamamen tahmin ettiğim için. Başımız açılmasın. Ama yani bana çok böyle şey gelmiyor bu. Çok hayra alamet bir buluşma gibi gelmiyor açıkçası. Sonuçta bir tarafta Rusya var. Öbür tarafta Ukrayna. Bunlar yani 2 yıldır birbirlerini öldürüyorlar bu adamlar savaşta. Birbirlerine suikastler düzenliyorlar. Ya bu suikastlerden biri de Türkiye'de niye düzenlenmesin diye insan düşünmüyor değil. Burada yani bizim istihbarat teşkilatımıza çok büyük işler düşüyor. Yani bu kolay bir iş değil bak Ferit. Ben onu söyleyeyim sana. Yani bu iş öyle Antalya'da G20 toplantısı yapmaya benzemez. Tamam mı? Bak Perşembe günü bu toplantı olacak. İstihbarat ajanları cirit atmaya başlamıştır İstanbul'da.
Yani sadece şey değil, Ukrayna ya da Rus istihbaratı değil, diğer ülkelerin de istihbaratları cirit atıyor olabilir. Tehlikeli bir şey. Yani ihalenin Türkiye'ye kalmasından korkuyorum. Yani bütün liderleri hepsini iyi bir şekilde korumamız lazım. Ha, diğer taraftan mutluluk verici bir olay bu. Tabii altın için de enteresan bir dönüm noktası. Muhtemelen yani Perşembe gününü bekleyecektir altın. Çünkü Perşembe bir anlaşma olursa eğer bu zaten Çin ve Amerika arasındaki anlaşmadan dolayı düşen altın Perşembe günü bir tık daha düşebilir.
Kesinlikle.
Ayrıca devam edebilir de bu düşüş. Hatta mesela şimdi herkes çok düştü diyor ya, aslında çok düşmedi. Yani bakın şu anda 4000 lira seviyesinde gram. 3000'in altına inmedi ons.
Ya abi şunu merak ediyorum. Bu zaten altın çok yükseldiği için bir düzeltme hareketi mi normal olan, yoksa altında ciddi bir gerilemenin mi habercisi? Yani bu küreselde olumlu haberler gelince altında düşüş oluyor. İşte Bitcoin'de falan biraz toparlamalar görmüştüm. Gerçi o da bugün biraz pek iyi gitmedi. Altcoin'lerde falan. Ama sonuç olarak tabii altın önemli. Çok soru geliyor. Ya bu düşüşün devamı gelecek mi, gelmeyecek mi diye herkes merak ediyor. Yani soruyu tekrarlayayım. Bu zaten çok yükselen altının düzeltmesi mi kendisini, yoksa daha da düşeceği anlamına mı geliyor? Dünyada işler yavaş yavaş normale giriyor eğer girerse.
Evet, yani ben bunu ciddi bir düşüşün öncü göstergesi olarak görmüyorum. Bir düzeltme hareketi olarak görüyorum. Son dönemde yani altın Amerika ve Çin arasındaki gerilimden kaynaklı olarak yaptığı yükselişi şimdi geriye doğru alıyor. Ama ne kadar alır? Hadi 3800'e kadar düştü diyelim TL. Pardon. Onsta da yine aynı şekilde onsta 3000'lere kadar düştü diyelim. Diyelim ki böyle bir şey oldu. Ya tekrardan toparlar. Çünkü şu an dünyanın siyasi istikrarsızlığı pek düzelecek gibi görünmüyor. Çok enteresan. Bu silah lobileri mi dersiniz? Gizli bir güç mü dersiniz? Yani bir tarafta Rusya ve Ukrayna'yı masaya oturtuyorsunuz. Öbür tarafta daha Rusya-Ukrayna savaşı bitmeden Pakistan-Hindistan savaşı başlıyor. Yani illaki yeryüzünde bir savaş olacak. Büyük bir savaş olacak. Yani böyle ayarlamışlar. Bu şekilde şu an gidiyor gibi görünüyor. Dolayısıyla bütün bunlar bu siyasi istikrarsızlık, Çin ve Amerika arasındaki gerilim, Avrupa'nın hala kendisini tam olarak toparlayamamış olması, bütün bunlar altın fiyatlarını yükseltmeye devam ettirecektir. Ama burada bir ama da var. Şu ana kadar rally şeklinde yükselen altın yine aynı şekilde eğer bu bahsettiğim faktörler devam ederse, ekstra bir faktör olmazsa, ekstra faktör nedir işte? Çin'in Hindistan'a nükleer bomba atması gibi falan büyük bir olay olmazsa eğer ya da Pakistan'ın Hindistan'a nükleer atması gibi Altın yükselir. Fakat çok ciddi bir yükseliş ve bu geçmişte olduğu gibi bir rally olacağını ben düşünmüyorum. Öngörmüyorum. Bugünlerde yapmış olduğu bu geri dönüşleri de bir süre sonra tekrar toplayacaktır. Ama şunu da unutmayalım ki 90 günlük bir anlaşma bu. Yani 90 gün boyunca ne yapıyoruz? Şu an Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül'e kadar bu iş böyle gidecek. Yani Amerika ve Çin gerginliği azalacak. Trump diğer ülkelerle yaşadığı gerginlikleri de yavaş yavaş azaltabilir. Yani öngörülemez birisi ama bazı şeylerde öngörülebiliyor. Daha önceki vakalarda da geri adım atmışlığı vardır. Yani böyle parlıyor, gürlüyor ama yağmıyor. Tekrardan geri adım atıyor. O gürlerken yükselen emtialar geri adım attığında da düşüyor. Fakat şunu unutmayalım ki altın birkaç yıldır zaten Amerikan enflasyon oranlarının altında gidiyordu. Yani 2-3 yıl boyunca böyle devam etti. Şimdi bu bir toparlama süreci olarak bunu düşünebiliriz. Ama toparlama süreci de bir yerden sonra bitecektir. Altın 10.000 dolar olacak vesaire. Yani ben bu tür yorumlara katılmıyorum ons bazında. Genelde yatırımcıların yani ons bazında beklentileri yıl sonunda 4.000 dolar olacağı yönünde. Şimdi 4.000 dolar olduğunu varsayarsak eğer, doların da bu şekilde stabil olduğunu varsayarsak bundan sonraki altındaki Türk lirası bazındaki yükselişler çok agresif olmayacaktır. Yani bunu söyleyebiliriz. Şu aşamada altın satmalı mıyız yoksa almalı mıyız? Bu izleyicilerimizin kendi kararıdır. Eğer uzun vadeli düşünüyorsanız alabilirsiniz altını. Ya da altını bir şeyi satın almak için bir ev, arsa, araba gibi gayrimenkul satın alımı için biriktirdiyseniz satabilirsiniz de. Yani onu da söyleyelim dipnot olarak. Ama tabii ki bu yatırım tavsiyesi değildir. Bu anlattıklarımız.
Peki. Peki tabii altın fiyatları önemli. Yani zaten rekor üstüne rekor kıran bir altını gördük sevgili seyirciler, biliyorsunuz. Bir yerde tabii ki doğal olarak bir düzeltme olacaktı. O günlerden geçiyoruz. Ama tabii küreseldeki olaylar çok önemli. Bütün piyasaları, yani siyasi olaylar çok önemli. Bütün piyasaları etkiliyor. Şimdi lütfen siz de yazın yorumlarda. İlginç. Yani bir Erdoğan aşkı olan Trump var. Trump aşkı olan da Erdoğan var. İkisi de birbirini seviyorlar. Zaten hani siyasi anlamda bir karakter ve söylem olarak da birbirlerine benzeyen iki lider şekli. İşte kardeşim Trump gibi söylemlerle İstanbul'a davet edeceğim demişti en son Erdoğan. Trump'a İstanbul'daki Rusya-Ukrayna zirvesi sorulduğunda ben de İstanbul'a gelebilirim dedi.
Her an karar alıp İstanbul'a gidebilirim. Yani Perşembe günü bir sürpriz. Dünyanın gözü İstanbul'da olma ihtimali yüksek. Trump bir anda gelip bu Rusya-Ukrayna heyetinin arasına girip gerçekten çok ilginç bir gün olabilir yani. Şu an düşünüyorum da bu adamın tavırlarını falan. <laughs> Garip bir...
Yani şey yapabilir. Bizim Cumhurbaşkanı'na da aptallık yapma demişti ya mektupta. Şimdi İstanbul'a gelip mesela iki tarafa da şey diyebilir. Aptallık yapmayın, barışın diyebilir yani.
Ya zaten Putin'e mesaj gönderiyor. Diyor ki İstanbul senin son şansın diyor.
Evet.
Biliyorsun Trump'ın vaatleri arasındaydı yani başkan olmadan önce diyordu ki ben bu Rusya-Ukrayna savaşını bitireceğim. Bitiremedi şu an için. Ama Trump'a diyor ki bu senin son şansın İstanbul. Zelenski gelecek. Zelenski de biliyorsun Biden Trump'la kavga etmişlerdi. O kavgaya rağmen bugün baktım o da açıklama yaptı.
Sonra anlat.
Trump'ı bekliyoruz dedi İstanbul'a dedi. O da. Keşke gelse dedi. Yani büyük bir ihtimalle dediğin gibi yani dünyanın en önemli liderlerini 15 Mayıs'ta Perşembe günü İstanbul'da görebiliriz. Ülkemiz için iyi mi, kötü mü ya da bizi hani nasıl etkiler bu durum? Eğer organizasyonda ve işte Cem'in de o şüphe duyduğu bazı maalesef sıkıntılı olaylar eğer olmazsa güzel bir durum esasında baktığında. Hele ki bir barış da çıksa İstanbul'dan daha ne olsun.
Ya hani şey vardır ya böyle, filmlerde mesela mafyalar böyle birbirine düşer.
Ama işte
Nerede genelde barışırlar? Böyle Hüseyin Ağa'nın kahvesi vardır. Herkes sayar sever Hüseyin Ağa'yı. O da eski kulağı kesiklerdendir falan. Onun kahvesine giderler, orada barışırlar. Hüseyin Ağa orada bir teminattır. Şimdi Türkiye'de burada o Hüseyin Ağa'nın kahvesi gibi. Yani bu kötü bir şey değil. Tam tersine uluslararası arenada Türkiye'nin elini güçlendiren, sözünün geçtiğini gösteren bir gösterge. Yani neden Berlin'de değil ya da başka bir ülkede değil? Biz hep diyoruz ya Paris, Londra niye oralarda değil? Ya da Tokyo'da değil, Şangay'da değil. Bir sürü ülke var. İşin enteresan tarafı niye Ankara'da değil? Onu da anlayabilmiş değilim. Yani bu tür anlaşmalar hep İstanbul'da yapılıyor. Yani Türkiye açısından bence kesinlikle bu olumlu bir gelişme. Ama dediğim gibi inşallah bir arıza çıkmaz Perşembe günü.